her ihanet sevgiyle başlar. Az da az, çoktan çok gider. Bizim ciğerimizi sökmenin bedelini ödeyemezsiniz. Cihet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Çok gülerdi. Ben gülmem. Benim adım Hakkın Gökhan Bana... Ramo derler. Bana var Tom Sanettin derler. Benim adım Alparslan Çakır Bey'le. Ben Polat Ayemdar'ım! Amaç koca geliyordu. Saklansınlar. Kerbeden Ali. Üstlü uyur, düşman uyumaz. Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda. O zaman git konuş onlara. Ramiz eski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara tamam mı?